Efendim, bu kısa bilgilendirmeden sonra dilerseniz hiç vakit kaybetmeden forumumuza başlayalım. beşinci Cengiz Aytmatov Issık Göl Forumu'na ilk konuşmacı olarak proje koordinatörümüz Sayın Ömer Erdoğan'ı tanıtım konuşmalarını yapmak üzere alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Sayın Büyükelçiler, Sayın Bakanlarım, Sayın Milletvekillerim, saygıdeğer misafirlerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Doğu ile Batı arasında Anadolu Kültür Projeleri kapsamında Uluslararası Issık Göl Forumu Derneği ile müştereken gerçekleştirdiğimiz Kültür ve Turizm Bakanlığımızın himaye ettiği beşinci Cengiz Aytmatov Uluslararası Issık Göl Forumu'nun açılış oturumuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ankara'da Uluslararası Issık Göl Forumu'nun beşincisinin açılış oturumuyla ve teşriflerinizle gerçekleştiriyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Aynı zamanda bugün Türk dünyasına, gönül coğrafyamıza köprü özelliği taşıyan etkinliklerin en önemlilerinden birisi olan Issık Göl Forumu'nu bizlere miras ve sorumluluk olarak bırakmış, ömrünü dünyanın kültürel gelişimine ve değişimine adamış büyük edebiyatçı, siyaset ve devlet adamı merhum Cengiz Aytmatov'un doğumunun doksan beşinci yılı. Forum kurucumuzu saygıyla ve şükranla yad ediyorum. Bu vesileyle Uluslararası Issık Göl Forumu'nu merhum Aytmatov'un doğum günü olan on iki Aralık'ta açılış oturumuyla başlatıp, vefat günü olan on Haziran'da kapanış oturumuyla nihayete erdireceğiz. Böylece proje on iki Aralık iki bin yirmi üç tarihinde başlayıp on Haziran iki bin yirmi dört tarihinde sonuçlanmış olacaktır. Açılış ve kapanış programlarının yanı sıra altı oturum ile icra edilecek forum Ankara'da ve Bakü'de Türk dünyasından katılımcılarla gerçekleştirilecektir. Sayın Bakanlarım, kıymetli misafirler, bu görevi üstlenmemizde cesaret bulduğumuz ve hedefleriyle kendimize yön tayin ettiğimiz Sayın Cengiz Aytmatov'un duyarlılığını kendi duyarlılığı bilen, onun gönül coğrafyasını, gönül coğrafyasına gönülden bağlı, onun değerlerini, onun ideallerini kendi değer ve idealleri gören, onun hayatını, sanatını ve sanatçı kişiliğini bunun üzerinden demeçler vermiş ve başmakaleler yazmış Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Türk dünyasına, gönül coğrafyamıza ve kültür politikalarımıza sağladığı katkılardan dolayı şükranlarımızı arz ediyorum.
Sayın Bakanlarım, kıymetli misafirlerimiz. Türk Devletleri iki bin kırk Gelecek Perspektifi temasıyla gerçekleştirmekte olduğumuz beşinci Cengiz Aytmatov Uluslararası Issık Göl Forumu'nu otuz bir Ağustos iki bin yirmi üç tarihli haber bülteniyle Anadolu Ajansı, Kültür ve Turizm Bakanlığı Himaye Programı olarak ilan etmiştir. Bu ilan ile beşinci Cengiz Aytmatov Uluslararası Issık Göl Forumu Yürütme Kurulu olarak iki icra kararı almıştır. Bu kararlar bir. beşinci Cengiz Aytmatov Uluslararası Issık Göl Forumu'nun açılış programı ve başlangıç oturumları Türkiye'de, son oturumları ve kapanış programı Azerbaycan'da icra edilecektir. iki. beşinci Cengiz Aytmatov Uluslararası Issık Göl Forumu Yürütme Kurulu tarafından Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sayın Sadır Caparov Issık Göl Forumu'na onursal başkan ilan edilmiştir. Sayın Bakanlarım, kıymetli misafirlerimiz, İcra etmekte olduğumuz uluslararası bu forum ile Türk devletlerinin iki bin kırk gelecek hedefleri Türkiye, Kırgızistan, Azerbaycan, Özbekistan, Kazakistan, Türkmenistan, Macaristan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetlerinden katılımcılarla gerçekleşecektir. Coğrafyamızda milli eğitim, çevre ve şehircilik, enerji ve lojistik, sağlık ve turizm, güvenlik ve seyahat meselelerimizi gözlemleyerek uluslararası düzeyde tartışmaya açıyoruz. Bu tartışmalar akademik alanda rekabetçi ve ulaşılabilir bir mantığı gözetecek, bürokrasi ve siyaset ekseninde sorunlar ve çözümlerini ele alacak, yatırım odaklı meselelerde ise sermaye piyasasının işleyişine vurgu yapacaktır. Ayrıca forumun sunumlarını ve sonuç bildirgesini bilimsel ölçekte ve ilgili dillerde yayımlayarak katılımcı ülkelerin yayın dünyasıyla paylaşımını sağlamış olacağız. Sayın Bakanlarım, kıymetli misafirlerimiz. Türk dünyası önce kendi arasında ve bölgesinde, sonra komşu coğrafyalarda birlikte var olma, kültürü ve ekonomik dayanışma modeli geliştirirse forum asıl amacını gerçekleştirmiş olacaktır. Türkiye zaten baştan beri böyle bir amacı hayata geçirmenin mücadelesini vermiştir. Ortak değerlerimizle birbirimizi selamlayalım, ortak meselelerimizi birlikte konuşalım. Bu işten gerçekçi bir sonuç çıksın ve ekonomik olarak birlikte hareket ederek büyüyelim, güçlenelim ve bütün dünyaya mesajımızı daha güçlü verelim. Bu çerçevede Türk dünyasının kurumsal yapısının güçlendirilmesine ve yaygınlaştırılmasına ihtiyaç vardır. Hala birbirimizi, ortak değerlerimizi ve meselelerimizi yeterince tanımıyoruz.
Türkiye-Azerbaycan kardeşliğini düşünün. Bütün Türk dünyasının ve komşu coğrafyamızın böyle bir kardeşlik ve dayanışma içinde olduğunu düşünün. Bu zor değil. Niyet ve samimi bir adım atmak yeterli. Bunu gerçekleştirdiğimizde son sözü ve tek sözü sadece biz söyleriz. Buna bizlerin olduğu kadar bütün dünyanın da ihtiyacı var. İşte Cengiz Aytmatov böyle bir hayalin kahramanıydı. Büyük düşünen, gerçekçi düşünen bir kahramandı o. Bu vesileyle Issık Göl Forumu'nun öncüsü merhum Aytmatov'u bir kez daha rahmetle anıyor, Mevlana'nın ülkesinden, Yunus Emre ve Hacı Bektaş Veli'nin ülkesinden selamlıyorum. Manas Destanı'ndan, Oğuz Kağan Destanı'ndan, Dede Korkut hikayelerinden ve Ahmet Yesevi'nin hikmetlerinden ilhamla yeni bir dünya, kendi dünyamızı inşa edelim. Gelecek nesillerimize kardeşliği ve barışı miras bırakalım. Yurtta sulh, cihanda sulh diyelim. Bu ruh ve düşüncelerle beşinci Cengiz Aytmatov Issık Göl Forumu'nun, Forumu'nun sonuçlarının şimdiden hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Efendim biz de proje koordinatörümüz Sayın Ömer Erdoğan'a tanıtım konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.